Hepinize merhabalar. Soru cevap videosuyla karşınızdayım. İlk öncelikle en çok sorulan soruyu cevaplayacağım. Ee, yeni My Career videosu ne zaman gelecek? yirmi Şubat gibi gelecek. Çünkü ekran kartım arızalandı. Servise gönderdim. Bu yüzden yeni videolar gelmiyor. Yani devam edeceğim seriye. Şimdi sorulara geçelim. Ee, üç beş tane sürekli sorulan soru var. Onları bir videoda cevaplayacağım. O arkadaşlara neden cevap yazmadığımı da böylece anlamış olursunuz. Kalite göstergesi ilk soru. Onu nereden açıyoruz? Bakın şöyle şut atıyorum şimdi. Hiçbir şey göstermedi, değil mi? Durduruyoruz. Options, Game Settings, Presentation giriyoruz buraya. Burada Shoot Feedback var arkadaşlar. O normalde off'tur. Onu on yapıyoruz. Çıkıyoruz. Ee, hemen bakalım. Bakın şut atacağım ve şimdi sağ üstte çıkacak şutun nasıl gittiği. Biraz geç bıraktım. Kalitesi de B idi. Hani en fazla A artı oluyor zaten. Bir sonraki soru pick, e, ya pick and roll'leri falan anlatmamı istemiş bir arkadaş. Hemen anlatayım. Pick and roll, pardon, pick control tuşu oyunda üç işe yarıyor hücumdayken. Çok az basarsanız oyuncu slip dediğimiz olayı yapıyor. Perdeye geliyormuş gibi yapıp hemen içeri devriliyor. Biraz daha basılı tutarsanız pick and roll oynuyorsunuz. O da perdeye geldikten sonra işte bu oyunu oynuyor yani kısaca. Evet, e, sonuncu pick control işlevi ise sonuna kadar basılı tutuyorsunuz. Fade denilen olay geliyor. O da bakın, e, Chris Kaman burada şut atmaya gidiyor. Yani ş-, olduğu yerde ya duruyor ya da şut atabileceği pozisyona gidiyor. Bu arada very late ve D ile şut girdi. Diğer sorumuzsa bende uzunluklar inç olarak görünüyor diyen arkadaşlar. Hani onu nasıl metreye çevirebiliriz diyen arkadaşlar için. Tekrar Options'a giriyoruz. Game Settings, e, Presentation'a tekrar giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi, ama bu sadece ana menüden oluyor. Oyunun içindeyken değiştiremiyorsunuz. Bunları, e, met-, metre ve kilograma çeviriyorsunuz. Bu sayede oluyor. Sorulan bir diğer soruda, e, pick and roll'deki crossover'ı nasıl yaptığım. Bakın perde istiyorum. Şu an yapamadım. Perdeyi tekrar istedim. Ha, şu an yaptım aynen. Bakın oyuncu o perdeye girme animasyonuyla uğraşırken siz de perdeden, yani, e, ne diyeyim, o animasyonu kullanarak hemen sıyrılıyorsunuz oradan. Bu sayede, e, rahat sayı buluyorsunuz. Bu kamera açısını normalde kullanmıyorum. Size göstermek için seçtim. O crossover biraz sizinle de alakalı. Nasıl derseniz, ben joystick'ten oynuyorum mesela. Yön tuşlarını hemen çevirmeniz gerekiyor. Hemen diğer yöne almanız gerekiyor. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle de ters eşleşme garanti oluyor. O oyuncu boş kalıyor yani perdeye gelen veya siz kesin boşta kalıyorsunuz.